Nar. Her derde deva, mucize meyve. Nar. Narın faydaları saymakla bitmiyor. İster tek tek tanelerini yiyerek tüketin, ister suyunu sıkarak için. Nar pek çok derdin devasıdır. Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalara göre narın ve nar suyunun faydaları saymakla bitmiyor. Nar, yüksek besin değerine sahip bir meyvedir. Güçlü antioksidan etkisiyle diğer meyvelerden farklıdır. Kabuğunda ve tanelerinde mucizeler gizlidir. Nar çekirdeği trigliserit seviyesini düşürür. Vücudun bir günlük C ve K vitamin ihtiyacının bir bölü ikisini, folik asit ihtiyacının ise bir bölü dördünü karşılar. Nar çekirdeğinde bulunan mineraller vücudun bir günlük ihtiyacının yüzde on ila yüzde yirmisini karşılamaktadır. Yüksek kan şekeri ve insülin direncini kontrol altında tutar. Nar kalbi korur, kolesterolü azaltır. Yapılan klinik çalışmalar göstermiştir ki nar kanser hücrelerinin ilerlemesini engeller ve yavaşlatır. Nar tüketimi sportif fiziksel aktivitede vücudun yorulmasını geciktirmektedir. Ayrıca nar beyni korur ve hafızayı güçlendirir. Nar tüketimine bağlı olarak yapılan klinik çalışmalar göstermiştir ki romatoid artrit hastalığının ilerlemesi yavaşlamıştır. Alzheimer ve Parkinson'da etkili olduğu kanıtlanmıştır.
Güçlü antibakteriyel etkisiyle vücudu enfeksiyonlara karşı korur. İdrar söktürücü etkisi toksin atımını sağlar, diyareyi engeller. Nar ve nar suyu diş ve diş etini güçlendirir. Nar ve nar ekstreleri deri hücrelerinin çoğalmasını ve kolajen üretimini artırır. on bardak yeşil çay, dört bardak kızılcık suyuna eşdeğer antioksidan etkisi vardır. Nar kalbi korur, düzenli çalışmasına destek olur. Yapılan son klinik çalışmalarda narın burun poliplerine iyi geldiği tespit edilmiştir. Sonuç olarak nar meyvesi kolesterolden kalbe, deriden kansere pek çok noktada etkili. Bir yönüyle tıbbi etkileri olan bir meyve. Ancak görülüyor ki dünyada en fazla nar ağacına sahip üçüncü ülke olmamıza rağmen yeteri kadar tüketilmiyor. Kim bilir, belki de soyup yemenin veya suyunu sıkmanın zahmetli olması nedeniyle yetersiz tüketiliyordur. Oysa narın sayamadığımız diğer faydaları göz önüne alınınca her zahmete fazlasıyla değer. Bu mucize meyvenin elimizin altında olduğunu unutmayalım, sağlıklı bir şekilde tüketelim.